Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yani gülmemeye çalışacağız. Yani aslında çalışmayacağız da gülmeli videolar izleyeceğiz. Bu kadar. İzleyeceğiz. Gülmeli yerine güleceğiz. Ondan sonra hoşumuz gelmese de gülmeyeceğiz. Bu kadar. Yani bak aramışım. En komik videoları bulmuşum ve birlikte izleyeceğiz. Lütfen siz de like atın, abone olun. Yorumlarda yorumunuzu yazın güzel. Videonu dostlarınızla paylaşın. Şu kanal büyüsün. Tamam mı? Eyvallah. Video uzatmadan başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar. Bu arada benim gözlüğüm sinem yani o kadar burası sıcak. Sine sıçtım, ona göre şu gözlüğü çıkarttım. Dedim ki bu videoyu da böyle izleyelim. Bu kadar. Başlayalım. Anlamadım, at mıydı, eşek miydi, neyse turbo bağlamıştı. <laughs> Ona göre öyle oldu yani. Nasıl da kullandı o eşeği, öyle gitti anlamadım. Gördünüz. Yani şu gözlüğe yer bulmanız <laughs> Allah bir şey koymuş. Şöyle bir denesin görsün oluyor mu olmuyor mu. Bakıyor oradan. Güzel olsa bundan sonra fazla insanlar da şu göreceksiniz. Anasını gitti lan o. Ölüme doğru gitti. Ölüme gitmeseydi de en az bireyi yani kolundan bacağından falan kırılmış olabilirdi. Ne oluyor? Ya senin bu şoför, yani burada iki şey söylemek olur. Bir o şoför orada o direksiyon arkasında oturanı bir toparlamak olur. İki tane güzel küfür edersin ama şu açıdan da baksanız arabasını seviyor. Ben mesela abi yani doğru düzgün araba da değil. Ben niye her şeyi böyle yorumluyorum amına koyayım bilmiyorum ki. Ama neyse, her arabaya öyle yaslanmadan bir bakın arkanıza böyle. Göte gitti ya. O göte gitti. <laughs> Götte göttü kalmadı bir.
I feel like I'm losing my mind.
Ya bence bilerek yaptı onu. Vallahi bilerek yaptı.
Please, Lord, give me a sign,
O sevginin katarı gitti gülüm gitti daha. O bavuldan sana bavul olmaz artık. Yeni bavul bulmalısın. Ya onu elinden onu yapacaksın, böyle birlikte gidesiniz. O ne ki onu koyuyorsun sonra. Ama insanlar düşünmüyor bazen ya. Bak. Oo. Kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4. Allah rahmet eylesin. O ona girdi. Bavul insana girdi. Bak. Bowling gibi. Tak. Öyle bir koydu. Neydi amına koyayım öyle korktu ya. Ya bunlar, ben niye gülemiyorum bunlara, hiç anlamıyorum ya. Bir dakika. Nasıl becerdi lan? İki çocuk annen. Yani ben o annenin yerinde olsaydım onlar öyle bir güzel tokatlardım. İki tane şak şok. Çok güzeldi ama. Sıç. Kameranın yüzüne sıçsaydın artık. Hayvan oğlu hayvan, bir de bunu çekmiş, edit falan da yapmış. Göt.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask
Gitti ya, mahvoldu. O mahvoldu bak. Onun o götüne girdi ya. Resmen götüne girdi. Ya yere girdi ya götüne. Bak. <laughs> Mahvetti ya, siktirdi, mahvetti. Oha. <laughs> Oğlum onlar mal ya. <laughs> Sen niye oraya girmişsin ki? <laughs> Öyle bir tokatladı ki. <laughs> Aa.
Mahvoldu üstü başı. Onu bir değil. Yıkanın yani taş olacaksın. Şu kadar. Git. <laughs> Git. <laughs> Altına sıçtı ya. <laughs> Git bir donunu falan değiştir. Git bir tuvalete falan bak gelse. Çok dikkat edin. Benim başıma gelmiş. Ben o kadar elektrikle oynamışım ki. Benim başıma gelen şeyleri. <laughs> Niye o öyle sağa gidiyor? Anlamadım ben. Ya amına koyayım, durdurun şunu ya. Allah Allah. Gerçekten uyumuş bu ya. Sanmıyorum. <laughs> Bro say. <laughs> Geminin şeyi falan. <laughs> Aa. Gerçekten öyle bir ses veriyor. Yani bir şey yorumlayamam. Ya bak sen şu mala bak. Onu uzaktan atsana. Gelip onun götüne girmen lazım ya, Allah Allah. Aha. Oldu mu şimdi? Ya sokuyor ya, bir de sokuyor. Bıraksana paranı. Ah. Bilmediğiniz şeyi kullanmayın. Bu kadar. Ah Allah. Gitti. Ya ben şimdi şuna mı bakayım, şuna mı bakayım? Nereye bakayım ya? Ya şuradan şura senin boyun kadar. Niye atlıyorsun ki? Nasıl çıkmışsın? Ya arabayla çıkmışsın %90.
<laughs> Niye öyle yapıyorsunuz ya? Niye? Spor yapan arkadaşlar. Yani yapanlar biliyordu aslında ama kaldıramayacağınızı ya yapmayın şöyle felç olan falan var ya böyle işler. Buna gülmeyeceğim. Ama yapmayın ya, yapmazsanız daha ağır. Ya yemin ederim şu kadın şu ömründe yani iki adım böyle hızla götürmemiş koşmaya başlıyor burada. Böyle olursun. Bu kadar. Çok güzel. Yani ilk şuydu sanıyorum. Güzel bir çekti. Yani o mal birine girse hala çıkmaz yani sanıyorum bu kadar. Evet arkadaşlar, umarım şu videoyu da beğenirsiniz. Bitti bu videoda. Şu ufacık iyiydi diyebilirim. İki tane falan güldük. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiyseniz like, comment, subscribe unutmayın. Videoyu dostlarınızla paylaşın. 50'de kalmış aboneler. Hiç izlemiyor video. 28 tane falan izlenmiş. 7 ay oldu sanıyorum. 300 yok hayır 300 değil. 240 tane falan video var. Olmuyor. Oldurtturun şunu. Sağ olun, iyi ki varsınız. Başka yeni video kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.